Şimdi son zamanlarda artan kadın cinayetleri ve çocuk istismarları dolayısıyla hepimiz teyakkuz içindeyiz tabii ki. Ne zaman bir kadın cinayeti işlense bunun bir intihar olma ihtimalini pekiştirecek ya da böyleymiş gibi algılanacak kimi açıklamalar yapılıyor sürekli. Ama tabii ki biz bunu derinlemesine incelediğimizde bakıyoruz ki çoğu zaman bu intihar diye lanse edilen meseleler çoğu zaman bir kadın cinayeti vakasıyla sonuçlanmış. Burada da büyük ihtimalle böyle bir hani şu an bize çevresinden ve hani sanıyorum son otopsi raporundan da alınan bilgiler bir darp ve buna bağlı bir ölüm olabileceği ihtimali üzerinden. Hani bu da bir kadın cinayeti öyle görünüyor. Kadın öğrencilerin tabii ki hani orta öğretimden üniversite eğitim hayatları boyunca güvenlik sorunu her zaman var bu ülkede. Kadınların bir güvenlik sorunu var tabii ki. Ama eğitim açısından baktığınızda hani bu sadece üniversitelerde değil, lisede de, ortaokulda da işte çeşitli barınma sorununun giderilememesi ve şehirlerimizin, yerleşim alanlarımızın güvenliğinin sağlanmamış olması her yaştan kadınların tabii ki hayatını tehlikeye atıyor. Üniversite öğrencilerine bir spesifik olarak baktığımızda tabii ki yurtların güvenliğinin sağlanamaması, daha doğrusu yurtların hani bir kendi çevrelerinin, yurtların bulunduğu yerlerin yapılırken seçildiği yerler, yani şehir dışında olması, ulaşımın zor olması buralara, etrafının güvenliğinin sağlanmıyor olması, genellikle böyle hani yerleşim alanlarının çok dışında yapılıyor, okullarına uzak yerlere yapılıyor olması nedeniyle çok ciddi bir güvenlik tehdidi oluşturuyor. Erken saatlerde ve geç saatlerde ulaşımın güvenli yapılamıyor olması, hani burada da belediyecilik hizmetlerinden tutunuz da hani yurtlardan sorumlu idarenin de bu işte ring araçlarının saatlerinin öğrencilerin güvenliği ve güvenli ulaşımını sağlayacak biçimde yapılmaması, ya sabah çok erken saatlerde yapılması, işte karanlıkta yapılması ya da hiç olmaması, toplu taşıma araçlarının belli bir saatten sonra hani duraklarının uzak olması ve belli bir saatten sonra yurtlara kadar ulaşımı sağlamıyor olması. Kimi şehirlerde yapılsa da kimi şehirlerde kadınların bu ulaşımla ilgili sorunu böyle. Yurtların Çevrelerinin güvenliği, işte aydınlanma, aydınlatma gibi o kadınların kendini güvende hissedecekleri biçimde aydınlatılmıyor olması. Bütün bunlar tabii ki tehdit oluşturuyor. Aynı zamanda hani yerel mülki idareler de yurtların çevrelerinin güvenliğini almıyor. Yurtta kalan kadın öğrencilerin hani sık sık bu konuda şikayetçi olduklarını görüyoruz. Örneğin işte yurtların çevresinde sürekli dolaşan, onları araçlarıyla gece belli bir saatten sonra işte kim oldukları belli olmayan ama şikayetlere rağmen önlem alınmayan, denetlenmeyen, sorgulanmayan bir biçimde işte araçlarıyla yurtların etrafında dolaşan, kimi zaman işte tehditlerle kadınlara, tacizle, tehditle kadınları zor durumda bırakan vakalarla karşılaşıyoruz. Kadın öğrenciler bu konuyla ilgili sürekli bir serzenişte bulunuyor. Belli başlı yurtların etrafında işte gece geç saatlerde dolaşan, onları tehdit eden, taciz eden, tacizkar kimi söylemlerde bulunan insanlardan şikayetçi oluyorlar. Ama buralarla ilgili pek önlem alındığı söylenemez doğrusu. Dışarıda toplumsal alanda değil, yurtların içinde de çocukların, kadınların güvenliği sağlanamıyor. Hatırlarsanız asansör kazası olmuştu. Ondan sonra da babanın söylemi hala hatırımızda. Hani 20-25 gün devlete ilk defa, hayatımda ilk defa çocuğumu, kızımı devlete emanet ettim. 20-25 gün sağ kalabildi diye. Hani bu çok çarpıcı bir şey. Aynı şekilde tabii ki kadın cinayetine, kadın cinayetleri dolayısıyla hayatını kaybetmiş kadınlar ya da kayıp, Gülistan Doku gibi uzun zamandır kayıp olanlar. Bunlar tabii ki aileleri tedirgin ediyor. Yani barınma sorunu ve bu güvenlik sorunu ailelerin çocuklarını bulundukları, yaşadıkları yerin dışında eğitime gönderme konusunda çokça kaygılandırıyor aileleri ve hani bu yılın istatistiklerine de baktığınızda binlerce öğrencinin kazandığı halde bir eğitim öğretim kurumunu kayıt yaptırmadığını ya da kayıt yaptırdığı halde o şehre gidip şehri yeterince güvenli bulmadığı için ya da barınma sorununu çözemediği için okula devam etmediğini görüyoruz. Tabii ki burada kadınların sayısı çok daha fazla. Dolayısıyla bütün bunlar kadınları eğitim öğretimden kopardığı gibi ailelerin de çocuklarını eğitim için bir başka ile göndermesi, yani bulundukları ilin dışına göndermesi zorlaşıyor. Bu okula devam, yani üniversite hayatına devam etme oranlarında epeyce düşmeye neden oluyor. Ama bir bütün olarak ülkede zaten bir kadın güvenliği sorunu var, kadın cinayetleri sorunu var. Buna elbette hep birlikte tepki gösteriyoruz. Bu hani bizi ne yazık ki hani bu toplumda bunca baskıya, zulme rağmen bu toplumda sürekli aktif bir biçimde mücadele etmeye yönlendiriyor. Hani ve biz buradan asla geri adım atmıyoruz. Kadın hareketi burada gayet aktif rol üstleniyor. Ama bir yandan da şöyle bir yaklaşım var. Hani görüyorsunuz bu ülkenin en elit ya da işte görece sosyoekonomik düzeyi yüksek üniversitelerinde bile kadın cinayetlerine karşı gösterilen tepkileri işte en son Koç Üniversitesi'nde gördük. Kadın cinayetlerine karşı tepki gösterirken saldırıya uğruyor kadınlar yine orada. Yani hani kadın cinayetlerini, kayıpları, istismarı, tacizi dile getirmek bile, dile getirmek suç <laughs> bu ülkede. Orada bile saldırıya uğruyor ve orada da yine güvenlik güçlerine bakıyorsunuz. Kadınları korumak yerine saldıranları koruyan bir tavra bürünüyor. Hani bizim burada sadece üniversitelerde değil, bütün toplumsal olarak kadına yönelik şiddeti, çocuk istismarını, çocuk kayıplarını, kadın cinayetlerini önlemek için bugünden daha fazla örgütlülüğe ihtiyacımız var. Ama diğer taraftan da tabii ki bizi koruyan yasaların ve sözleşmelerin yeniden gündemden yani imzamızı çektiğimiz sözleşmelerin yeniden imzalanması ve yeniden güvence altına alınmak istiyoruz. Ve tabii ki İstanbul Sözleşmesi yaşatır demeye devam edeceğiz. Bunun yeniden ülke tarafından imzalanmasını ve gündeme alınması için mücadele edeceğiz. Ama biz biliyoruz ki bu kolay değil bizim gibi ülkelerde. Kadın hareketi bu yönde mücadelesini sürdürecek toplumsal olarak. Bunun başka bir çıkışı yok. Daha çok iktidar baskı rejimlerinin yoğun olduğu ülkelerde, yani bizim ülkemiz gibi erkek egemen zihniyetin ülkenin bütün kurumlarında yerleştiği ülkelerde ne yazık ki bunlarla mücadele etmekten başka şansımız yok. Bugün işte İran'da da kadınlar kendi bedenlerine saldırılar yüzünden binlerce kadınla sokağa çıktılar ve bedel ödediler, öldürüldüler, öldüler. Bizde de öyle. Biz bu mücadeleyi sürdüreceğiz geri adım atmadan. Bizim öncelikle yüksek öğrenime devam eden kadınların yani eğitimini devam ettirebilmesi için tabii ki Öncelikle barınma sorununun giderilmesi gerekiyor. Çünkü Kredi Yurtlar Kurumu'nun hani kapasitesinin sayısı artmamasına rağmen kapasitesinin çok arttığını görüyoruz son yıllarda. Bu biraz ekonomiyle de bağlantılı. Özellikle kiraların çok yüksek olması bu barınma sorununun en önemli nedenlerini oluşturuyor. Bunun akabinde de yurtlara daha fazla kayıt yapılıyor. Tabii ki yurtlar hani daha fazla yurt yapılması, belediyelerin yurt, yani bu yurtların altyapılarıyla ilgili işte ışıklandırma, yollarının güvenliği, toplu taşımaların, yurtların en yakınına kadar gidebilecek şekilde düzenlenmesi gibi. Yani hem yerel yönetimlerin hem siyasi iktidarın ortaklaşa bu sorunu çözmek için çaba sarf etmesi gerekiyor. Biz bunları talep etmeye elbette devam edeceğiz ama hani onların da en temel görevleri olan bu işleri bu kadınların güvenliğini sağlayacak şekilde yapmaları gerekiyor. O yüzden hani buna yönelik taleplerimizi biz de sendika olarak, Eğitim Sen olarak elbette hem bakanlıktan hem belediyelerden talep ediyoruz, etmeye de devam edeceğiz. Bu çok önemli çünkü güvenlik, yaşam hakkı vazgeçilmez hepimiz için, kadınlar ve çocuklar için. O yüzden bunu talep etmekten geri adım atmayacağız. Biliyorsunuz yurtların işte kapasitelerinin üstünde öğrenci almaları dolayısıyla. Halbuki sizin söylediğiniz gibi işte belli bir saatte girmeli, belli bir saatte çıkmalı gibi böyle imza karşılığında içeriye girmek gibi böyle çok denetleniyor ama o denetimler daha çok kadınların can güvenliğiyle değil, kadınların nerede ne yaptıkları, saat kaçta gelip hani makbul ve işte beklenilen yaşam koşul, yani kendilerine dayatılan yaşam koşullarıyla, daha doğrusu yaşam biçimiyle denetlenmelerinden kaynaklanıyor. Yani işte geç saatte gelmesin, dışarıda kalmasın falan. Hani böyle denetimler yapıyor. Halbuki bu denetimler yerine buraya harcayacakları enerjiyi ve şeyi güvenlik denetimini can güvenliklerini sağlamak üzere yapmalı devlet. Bu önemli bir sorun. Bütün bunlar bir bütün ama öncelikle can güvenliği.